İslami ilimler, tefsir, hadis, fıkıh, kelam ve tasavvuf gibi dallardan oluşur. Bu ilimler, İslam dininin temel iki kaynağı olan Kur'an ve Hz. Peygamber'in sünnetine dayanır. İslami ilimler içinde hadis ilmi özel bir yere sahiptir. Çünkü bu ilmin uğraştığı alan, bilgi felsefesi açısından son derece önemlidir. Hadis olarak ifade edilen ve Hz. Peygamber'den aktarılan bilgilerin gerçek, uydurma veya zayıf olup olmadığının tespiti hadis ilminin temel sorunsalıdır. Bu bağlamda kullanılan hadis ravilerinin, senetlerin ve rivayet ettikleri bilgilerin tenkidi, hadisin tespitinde önemli uygulamalardır. Hadis ilminin hadis tarihi, hadis usulü, rical ilmi, ilelül hadis, garibül hadis, ihtilafül hadis ve esbab-ı vürüdil hadis ilmi gibi alt dalları bulunur. Bu konularla bağlantılı olarak ele alınacak anahtar kavramlar, hadis ilmi ve hadis ilminin alt dallarıdır. Programı izledikten sonra hadis ilmi nedir, hadis ilminin alt dalları nelerdir sorularını cevaplayabileceksiniz.
Hadis ilmi, hadislerin senet ve metinlerinin durumlarıyla ilgili kurallar ilmi olarak tanımlanır. Bu ilim, rivayetül hadis ve dirayetül hadis olmak üzere ikiye ayrılır. Rivayetül hadis, hadisi öğrenme, nakletme, derleme, kitaplarda toplama gibi ilk asırlarda gerçekleşmiş olan pratik faaliyetleri kapsar. Dirayetül hadis ise başlangıçtan bu yana hadislerin ravileri, senetleri ve metinleriyle ilgili insanlar tarafından oluşturulmuş her türlü ilmi faaliyeti ifade eder. Dolayısıyla hadisin tarihi, tenkidi, anlaşılması ve sorunları hadis ilminin konusunu oluşturur. Günümüzde hadis ilmi dendiğinde ise kastedilen dirayetül hadistir. Hadis ilminin amacı hadislerin makbul olanlarını makbul olmayanlardan ayırmak ve anlaşılmasını sağlamaktır. Hadis ilmi farklı alt dallardan oluştuğu için ulumül hadis olarak da ifade edilmiştir. Ancak bunlar müstakil bir ilim dalı değil, hadis ilminin önemli konu başlıkları mahiyetindedir. Şimdi hadis ilminin hadis alimlerince zamanla oluşturulan bazı önemli alt dalları da kısaca tanıyalım. Hadis tarihi, hadisin ve hadisle ilgili yapılan her türlü çalışmanın serüvenini ele alır. Hadis tarihi son dönemlerde ortaya çıkmış bir ilim dalıdır. Kuşkusuz önceki kitaplarda da hadisin tarihine dair bilgiler bulunur. Ancak bu alanda son yüzyıla kadar müstakil bir eser yazılmamıştır. Türkçe yazılan ilk eser İzmirli İsmail Hakkı'nın 1924'te yayınlanan Hadis Tarihi isimli çalışmasıdır. Diğeri de Talat Koçyiğit'in ilk baskısı 1977'de yapılmış olan Hadis Tarihi'dir.
Hadis tarihi yazımında batılı İslam araştırmacılarının eleştirilerine cevap verme çabası oldukça etkilidir. Bunun yanında akademik anlayışla yapılan araştırmaların artması da bunda önemli ölçüde etkili olmuştur. Hadis usulü ise hadisin asılları, dayanakları ve kuralları anlamında kullanılan bir ilimdir. Bu isimlendirme de son dönemlerde ortaya çıkmıştır. Önceden ulumül hadis, ilmür rivaye gibi tabirler kullanılmıştır. Hadis usulü yaygın olarak kabul ve red açısından ravi ve mervinin durumlarından bahseden ilim şeklinde tanımlanır. Tanıma göre hadis usulü, hadisleri nakledenlerin güvenilir, nakledilen hadislerin de sahih olup olmadıklarını saptamak için geliştirilmiş tenkit ağırlıklı kurallardan bahseder. Bu yönüyle hadisle ilgili konuları ele alan hadis ilminden daha dar bir anlam içerir. Çok sayıda terim barındıran hadis usulüne terimler ilmi anlamına gelen mustalahul hadis de denir. Bu alanda yazılmış kitaplar öncekiler anlamında mütekaddimun ve sonrakiler anlamında müteahirun şeklinde iki dönemde ele alınır. Ram Hürmüzi tarafından yazılmış olan ilk müstakil hadis usulü kitabı El-Muhaddisül Fasıl ve Hatip el-Bağdadi'nin yazdığı El-Kifaye fi İlmir Rivaye mütekaddimun dönemi eserlerinden bazılarıdır. Celaleddin Es-Suyuti'nin Tedribür Ravi ve İbn Salah'ın Ulumül Hadisi ise müteahhirün döneminin önemli hadis usulü kitaplarındandır. Ulumül Hadis Mukaddime ismiyle ünlü olmuştur. Bu kitap üzerinde şerh, özetleme ve şiir şeklinde çok sayıda çalışma yapılmıştır. Hadis ilminin bir diğer alt dalı da rical ilmidir. Rical ilmi, hadis ravilerinin rivayete ehil olup olmadıklarının belirlemeye yönelik bilgileri sağlar. Bunlar ravinin adı, babası, künyesi, lakabı, doğum ölüm tarihi ve yeri, yaşadığı yer, eğitimi, hocaları, öğrencileri ve hadis alimlerinin kendisi hakkındaki görüşleri gibi bilgilerden oluşur. Bu bilgiler kullanılarak ravilerin hadis rivayetine ehil olup olmadığını tespit işlemine ise cerh ve tadil denir. Cerh, raviyi kusurları nedeniyle eleştirmektedir. Eleştirilen ravi mecruh olarak nitelenir ve hadisi kabul edilmez. Tadil ise raviler hakkında olumlu kanaat belirtme anlamında kullanılır ve bunların rivayetleri makbul sayılır. Önceleri raviler hakkında sözlü olarak aktarılan bilgiler Hicri 2. asrın ortalarından itibaren kitap haline getirilmiştir. Bunların en meşhuruysa İbn Sa'd'ın Et-Tabakat el-Kübra isimli kitabıdır. İlelül hadis ilmi ise sadece tecrübeli hadis uzmanlarının görebileceği gizli kusurlarla ilgilenir. Gizli kusur taşıyan hadislere muallel veya malul denir.
Garibül hadis ilmi de hadis metinlerindeki manası kapalı ve zor anlaşılan kelimeleri konu edinir. Hazreti Peygamber Arapçanın farklı lehçelerini kullandığı zamanlarda bazı kelimeler sahabe tarafından anlaşılamamıştır. Diğer raviler de hadisleri metine bağlı kalmaksızın kendi ifadeleriyle nakletmiştir. Buna hadis ilminde manayla rivayet denir. Bu durum çok yaygın olmayan mahalli kelimelerin hadislere girmesine yol açmıştır. Ayrıca İslam coğrafyası genişleyip Arapça bilmeyenler Müslüman oldukça sonraki nesillerin bilmediği kelime sayısı artmıştır. İşte bu nedenlerle hadislerdeki yaygın olmayan ve anlamı genel halk kitlesince bilinmeyen kelimeleri açıklama ihtiyacı doğmuştur. Konuyla ilgili yazılan en kapsamlı kitap Mecdüddin İbnül Esir'in En-Nihaye fi Garibil Hadis'tir. İhtilafül hadisse sağlam bir hadisin yine sağlam bir hadise zıt düşmesi veya öyle algılanmasıdır. İhtilafül hadis ilmi de bu tür bir zıtlığı çözmeye çalışan ilim dalıdır. Bu ilme muhtelefül hadis ve müşkilül hadis de denir. Hadislerden birisi zayıf, diğeri sahihse arada ihtilaftan bahsedilemez ve bu durumda sahih hadis alınır, zayıf hadis terk edilir. Peki hadisler arasında neden ihtilaf olur? Öncelikle Hazreti Peygamber de bir insandır. Bu yüzden onun farklı zamanlarda farklı konuşup davranmasının, insanlara aynı konuda farklı tavsiyelerde bulunmasının normal olacağını unutmamak gerekir. Hadisler arasındaki ihtilafın bazıları da ravilerden kaynaklanır. Kimi raviler hadisi eksik duymuş veya yanlış anlamış olabilirler ya da hadise açıklama ve yorum da katmış olabilirler. Bu tür ravilerin hadisleri aynı hadisin başka kanallardan gelen rivayetleriyle çelişebilir. Hadisçiler rivayetler arasındaki bu ihtilafın giderilmesinde cem, telif, nesh, tercih ve tevakkuf yöntemlerini kullanmıştır. Cem ve telif çelişen hadisleri uzlaştırarak her birini geçerli saymaktadır. Buna tevil de denir. Nesh, iki zıt hadisten birisinin diğerini neshetmesi, bir başka deyişle yürürlükten kaldırmasıdır. Önceki hükme mensuh, sonrakine nasih denir. Tercih, bir takım ölçütlere dayanarak çelişen hadislerden birini tercih edip öbürünü terk etmektir. Örneğin ravisi hafıza ve ilmi yönden daha üstün ve güvenilir olan, ravi sayısı daha fazla olan, Kur'an'a ve sünnete uygun olan diğer rivayete tercih edilir. Tevakkuf ise çözümsüzlük durumunda karar vermeyip beklemek anlamına gelir.
Şafii'nin İhtilafül Hadis ve İbn Kuteybe'nin Tebi'ül Muhtelifil Hadisi, İhtilafül Hadis konusunda yazılan kitaplardan bazılarıdır. Esbab-ı Vürûdil Hadis ilmi ise hadislerin söyleniş sebepleriyle bunların hangi ortamlarda nasıl söylendiklerini araştırır. Hadislerin daha iyi anlaşılması açısından bu bilgiler önemlidir. Hadislerin arka planı bazen hadisin kendi içindeki ifade veya işaretten, bazen de başka hadislerden anlaşılır. Bu ilim dalı çok önemli olmakla birlikte yeterince gelişmemiştir. Nakdül hadis ise hadis tenkidi anlamına gelir. Bu ilim dalında hadislerin Hazreti Peygamber'e ait olup olmadığını tespit için raviler, senet ve hadis metni bir eleştiri süzgecinden geçirilir. Bunun için üç aşamalı bir işlem uygulanır. Önce haber verenin dürüst ve aldığı haberi doğru aktarma yeteneği olup olmadığı saptanır. İlk aşamada oluşabilecek bir hata ihtimaline karşı hadisin farklı kanallardan gelip gelmediği araştırılır. Hadis ilminde tek kanaldan gelen hadise güvenilmez. Bu tür hadisler fert ve garip ismiyle anılır ve hadisin diğer bütün rivayetleri toplanır. Bu araştırma işlemine itibar denir. Son olarak ravilerinin güvenirliği ve rivayetin birden çok kanalla gelmiş olmasıyla yetinilmeyip içerikler de eleştirilir. Herhangi bir hadis akla, Kur'an'a, İslam dininin genel ilkelerine, Peygamberimizin yaygın sünnetine ve tarihsel gerçeklere aykırıysa sahih kabul edilmemiştir. Bu tenkit yöntemi erken dönemlerden bu yana uygulanmış ve son dönemlerde metin tenkidi olarak nitelenmiştir. Sonuç olarak hadis ilminin büyük oranda bir tenkit sistemi olduğunu söylememiz mümkündür.
Hadis ilmi, hadislerin senet ve metinleri hakkında oluşan bilgi birikimini inceler. Hadis ilminin amacı, hadislerin makbul olanlarını makbul olmayanlardan ayırmak ve anlaşılmasını sağlamaktır. Hadis alimleri tarih içinde hadis ilminin alt dallarını oluşturmuştur. Hadis usulü, ravilerin ve naklettikleri hadislerin güvenilir olup olmadığını tespitte kullanılan kurallardan bahseder. Rical ilmi, raviler hakkındaki bilgileri sağlar. Bu bilgiler kullanılarak ravilerin hadis rivayetine ehil olup olmadığı tespit edilir. Hadislerde sadece tecrübeli uzmanların görebileceği gizli kusurlarla manası kapalı ve zor anlaşılan kelimeler İlelül hadis ilmi kapsamında çözümlenir. İhtilafül hadis ilmi, iki hadis arasındaki ihtilaf ve çelişkiyi çözmeye çalışır. Hadislerin hangi ortamlarda, niçin ve nasıl söylendiği hadislerin anlaşılması açısından önemlidir.
Ancak bu alandaki çalışmalar yeterince gelişmemiştir. Hadislerin Hz. Peygamber'e ait olup olmadığını tespit için raviler, senet ve hadis metni bir eleştiri süzgecinden geçirilir. Hadis ilmi de büyük oranda bir tenkit sistemidir. Bu programda hadis ilmi nedir, hadis ilminin alt dalları nelerdir soruları cevaplandı. Konuyla ilgili ayrıntılı bilgiyi Hadis Tarihi ve Usulü ders kitabının 1. ünitesinde bulabilirsiniz.